Efendim selamlar, merhabalar. Yine önemli bir konuyla karşınızdayız. Bugün e, bir futbolcu üzerinden e, ve onun yaşam şekli üzerinden aslında topluma rol model olması gereken e, bireylerin e, nasıl aslında belirli çıkarlar, işte belirli menfaatler, belirli başarı umutları uğruna nasıl harcandığını, suistimal edildiğini ve toplumun bu şekilde bozulduğunu, özellikle genç nesillerin bu şekilde bozulduğunu, etkilendiğini anlatmaya, izah etmeye çalışacağım. Şimdi konu hepimizin de yakından tanıdığı bir e, futbolcu üzerinden gidiyor. Kendisi zaten e, Icardi'den bahsediyorum. O Mauro Icardi'den bahsediyorum. Baştan aşağı e, vücudunu işte dövmelerle bezenmiş. Yani o dövmelerden vücudunun hiçbir e, şeyin hatlarının bile belli olmadığı, yani kolunun, vücudunun her neyse bir insandan bahsediyoruz. Ve onun özel yaşamından bahsediyoruz. Yani diyeceğiz ki ya özel yaşamı bizi niye bu kadar ilgilendiriyor? Ya özel yaşamı tabii ki bizi ilgilendiriyor. Çünkü e, ünlü insanlar olarak ve topluma rol model olarak gösterilen, sunulan bu insanlar, bu sporcular, bu sanatçı da olabilir, bu siyasetçi de olabilir, bu bir e, bir iş adamı olabilir, fark etmiyor yani kim olduğu önemli değil. Ama özellikle e, belirli medya e, tarafından pompalanan ve daha fazla ön planda tutulan, örnek olarak, rol model olarak sunulan, gösterilen ve olur olmadık yerlerde, istediğiniz ya da istemediğiniz yerlerde sürekli karşınıza çıkmak, çıkmasıyla sizi aslında sürekli meşgul eden ve özellikle gençlerin bunlara maruz kalmasıyla birlikte e, bozulan, bozulan, bundan etkilenen, kendi benliğini, kendi kimliğini, kendi kişiliğini, kendi e, medeniyet anlayışını, kendi inanç anlayışını, kendi gelenek, görenek, örf, anane anlayışını kaybeden aslında bir nesilden bahsediyoruz. Temel problem bu. Şimdi ondan sonra çıkıyoruz, diyoruz ki ya toplum neden böyle ahlaksızlaştı? Gençler neden şöyle şöyle hareketler yapıyorlar? Şunlar neden şöyle şöyle yapıyorlar? Ya bir tarafta sen televizyon dizileriyle, filmlerle, işte buradaki rol model sanatçılarla, sözüm ona diyorum, parantez içinde söylüyorum, ya da işte sözüm ona sporcularla böyle örnekleri ön plana çıkarınca gençler de çocuklar da doğal olarak onları normal bir şey olarak görünce ondan sonra ne yapıyoruz? Toplumda bu bozulma, bu, bu değişim, olumsuz anlamdaki bu kötüleşme, bu kötüye gidiş, bu batış diyelim bir şekilde ne yapıyor? Hepimizi olumsuz anlamda etkiliyor ve bu sefer de dönüp dolaşıp şikayet etmeye başlıyoruz. Şimdi bu örnek üzerinden gidelim. Ya bu futbolcu İşte bir kere Maradona'nın da demeçlerinde verdiği gibi hain olarak niteliyorlar. Yani kendi ülkelerinde hain olarak niteliyorlar. İşte Messi onun takıma alınmasını istemedi. Arjantin milli takımında oynayamıyor. E, teknik direktörler aynı şekilde ülkede böyle bir bakış açısı var. Neden? İşte kendi arkadaşının e, o zamanki eşini ayartıyor, kendini alıyor ve beraber yaşıyorlar ondan sonra. Şimdi doğal olarak bu normal bir şey değil bir kere. Yani sen kendi arkadaşının, kendi arkadaşının e, eşini ayartmışsın. Şimdi buna buna e, normal bir şekilde bakılması mümkün mü? Mümkün değil elbette. Böyle bir şey normal bakılabilir mi? Ya bundan sonrası da bundan sonrası da aynı derecede önemli. Yani aynı kişi e, işte e, karısının e, olur olmadık pozlarıyla e, en e, böyle giyime uygun olmayan kötü bir şekilde, iğrenç bir şekilde vermiş olduğu o pozlarla sürekli insanların gözüne sokuluyor. Bir örnekmiş gibi gösteriliyor. Şimdi kızlarımız, erkeklerimiz, insanımız bundan etkilenmiyor mu? E, toplumun kültürü, toplumun geleneği, toplumun inancı, toplumun o toplumu ayakta tutan güçlü o sac ayakları burada yıkılmıyor mu, zedelenmiyor mu? Şimdi biz buna neden fırsat veriyoruz? Neden buna e, ön ayak oluyoruz? Neden bunu kabul ediyoruz? Yani bunu getiren yöneticiler, kardeşim tamam biz getiriyoruz. Bir de bunun üzerine senelik bu adama on on beş milyon euro para veriyorsun. Ben sana şu kadar para veriyorum ama sen özel hayatınla kendini bu derece ön plana çıkarma kardeşim diyemiyor musun? Yani benim toplumumun gözünün içine soka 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 sonuç itibariyle onun getireceği başarıdan sana hiçbir hayır da gelmez. Çünkü sen bir taraftan güya bir futbolcu üzerinden alacağın başarıyla öbür taraftan milyonlarca gencini kaybediyorsun. O kaybettiğin gençler ne spor ortamında bulunacaklar ne orada acayip acayip işlerin içerisinde olacaklar. Kimlik bunalımı, kimlik krizi, kişilik krizi ve bunalımı içerisinde olan, tamam mı? Yani e, yolunu kaybetmiş bir e, yolcu misali nereye gittiği her yer artık rüzgar nereden nasıl savrulursa ona göre eğilip bükülen acayip tipler ortaya çıkacak. Ondan sonra vatan, millet, Sakarya diye bir şey elinde kalmayacak bile senin. Şimdi biz buna e, neden fırsat veriyoruz? Temel mesele zaten özellikle konuşulması gereken mesele bu. Yani burada özellikle yöneticilerin buna dikkat etmesi lazım. Yani bizim kendi geleneğimiz, göreneğimiz, inanç kodlarımız var. Biraz davranışlarınızda buna dikkat etmenizi özellikle rica ediyoruz. Ve bunu toplumun gözünün önüne soka soka sürekli yapmanızdan biz rahatsızız. Sen bunu diyebilirsin. Bu adama on beş milyon, on milyon euro yıllık para veriyorsun. Düşünebiliyor musun? İnanılmaz paraları veriyorsun. Gitsin bakalım Avrupa'nın birçok yerinde bu paraları kazanabilecekler mi? Kazanamazlar. Mümkün değil. Sen veriyorsun o zaman bazen de kuralları kendin koymasını da bileceksin.
Ya orada ne oldu mesela? Mesut Özil maçlara çıkarken dua ediyor diye Florentino Perez denen adam, Real Madrid'in başkanı, kardeşim bu şekilde maça çıkarken dua etmeyeceksin dedi. O da yok ben dua edeceğim dedi. Çıktı, ayrıldı gitti. Bak adam senin en temel sıradan bir şey. Yani senin inancının gerektirdiği bir dua ritüelini adam kabul etmiyor. Karşı çıkıyor. Ya da bir zamanlar işte Real Madrid'in oradaki katedraline girmelerine e, mecbur kılmışlardı mesela. O zamanlar Elvir e, Balic vardı. Bunu reddettiği için mecburen orada bir şekilde ayrılmak zorunda da kaldı daha sonraki süreçte mesela. Yani adam senin normal inanç kodlarınla oynuyor. İnanç genetiğinle oynamaya çalışıyor. Biz burada kimsenin inanç genetiğiyle oynamıyoruz. Haç takıyor, çıkarken haç işareti yapıyor, ne yapıyorsa yapsın hiç sorun değil. Kendi inancı. Biz insan olarak ona karşı değiliz. Icardi veya onun ailesine, işte onlara hiçbir şekilde karşı değiliz. Biz onların yaşam tarzlarına, ortaya koymuş oldukları o topluma kötü olan e, diretmelere, bunları da milletin gözünün içine sokar gibi bilinçli şekilde sürekli yaparak artı on sekiz e, pozların ve belirli paylaşımların içerisine girerek veyahut da belirli sitelerde bu tür şeylerin içerisine girerek ve kendini bunlarla reklam ederek yapanlar yapma durumuna biz karşıyız. Bunu biz kabul edemeyiz. Bu bizim inancımıza, bu bizim kültür kodlarımıza, geleneğimize, göreneğimize, milli kimliğimize hiçbir şeye uymayan bir olay ve bunlar rol model olan kişiler olduğu için bizim çocuğu, çoluğumuzu, çocuğumuzu, gençlerimizi bir şekilde biz fark edelim veya fark etmeyelim, zehirlenecektir onların bilinçleri. Yani öbür taraftan orada gazeteciler, yorumcular çıkıyorlar. Sabah akşam bu adamı övüyorlar. Neyini övüyorsun kardeşim? Atmış olduğu bir tane gol var. Attı golü de geç. Ama sen onu övüyorsun. Onun sevinme şeklini övüyorsun. Başka şeyini övüyorsun. Onu övüyorsun. Bunu övüyorsun. Ondan sonra gençlik istediğin gibi, olması gerektiği gibi doğru yollarda gitmediği zaman da bu sefer bunun sızıntısı içerisindesin. Bunun ağla, ağ, ağlaklığı içerisindesin. E, bunu kabul edemiyorsun. Bu nasıl olur? Bunların içerisindesin. Ama sonuçta bunu hazırlayan da sensin. Dolayısıyla gazetecilerin, yorumcuların, bu tür paylaşımları yapan ve <clears throat> toplum üzerinde etkiye sahip olan bireylerin de bu anlamda kime nasıl yaklaşımda bulunduklarına da dikkat etmeleri gerekiyor. Yani Türkiye'de övebileceğiniz şimdi e, takımlar üzerinden örnek vermek istemediğim için isim de vermek istemiyorum ama A takımında, B takımında, C takımında oynayan muazzam örnek sporcularımız var. Futbolun üzerinden de. Muazzam örnek insanlar var. İşte yurt dışında da var mesela Ferdi Kadıoğlu var, Arda Güler var, Merih Demiral var, işte Orkun Kökçü var gibi gibi böyle farklı farklı insanlar var. Salih Özcan var, öbürleri var. Her neyse yurt dışında oynayanları sayayım. Şimdi bunları sen toplumuna örnek olarak göstermeye çalış mümkün olduğunca. Bunlar senin rol modellerin olsun. Ama sen bunları göstermiyorsun. Sen öbür taraftan seni e, <clears throat> senin öz değerlerinle çelişen insanları mümkün olduğunca ön plana çıkarmaya çalışıyorsun. Yöneticiler üzerine büyük sorumluluk düşüyor. Yöneticilerin bu konulara da özellikle dikkat etmeleri gerekiyor. Yani en azından burada belirli ağırlıklarını da koyarak karşı taraftan bir reaksiyon bekleyebilirler. Ve inanın, inanın onlar çok daha saygılı bir şekilde de bunu karşılayacaklardır. Çünkü en azından öyle bir kültürle yetişiyorlar. Yani bizim kültür kodlarımıza, kültür genetiğimize çok uymadığı için mümkün olduğunca bunları böyle insanların gözüne sokarmış şekilde yapmamanızı istiyoruz diye. Yoksa öbür türlü senin tüm gençlerin onu örnek alıyor. Evet. Bu anlamda da, bu anlamda da duyarlı olmamız gereken bir konu olduğunu düşünüyorum. Bu, bu, bunun ismi bugün Mario Icardi olur, yarın bir gün A olur, B olur, C olur, hiç önemli değil. Fark etmiyor. Bu A takımında olur, B takımında olur, C takımında olur. Takımlar üzerinden, isimler, bireyler üzerinden gitmiyoruz. Bizim burada bakmaya çalıştığımız bakış açısı. Bizim inanç kodlarımız, inanç genetiğimiz, kültür genetiğimiz, kültürel örfümüz, anneannemiz, medeniyet anlayışımız, bunlar noktasından olaya bakıyoruz. Yoksa takımlar noktasından, bireyler noktasından bakarsak zaten yanlış içerisine girmiş oluruz. Mutlaka sizin de konuyla ilgili bakış açıma belki katılan ya da katılmayan, farklı şekilde düşünen bireylerin olduğunu da kesinlikle e, bilmekteyim, inanmaktayım. Onların paylaşımlarını da özellikle rica ediyorum ve bir başka videoda da görüşmek üzere. Hoşça kalın.